Sevgili dostlar, herkese günaydın. Bugün e, küçük A T V'miz Mondial Venture iki yüzün e, varyatör bakımına yapacağız. Belki e, bir oto tamircisine götürsem daha iyi gibi olabilir de biz canımızı emanet ediyoruz. Yeri geldiğinde biraz bu işlerden anlamak gerektiğini düşünüyorum. Şimdi kısaca size şurada göstereyim. Bu Venture iki yüz, yüz yetmiş altı C C hacmi var. Şehir içinde gayet işimi gören bir alet benim. Şu gördüğünüz kısım varyatör. Orada kayış var. Haliyle güce dayalı bir motor olduğu için o kayış zamanla aşınıyor ve, e, hatta kopma noktasına geliyor. Dün de biraz, e, tuhaf sesler duydum motordan gelen. Şimdi onların ne olduğunu anlamaya çalışacağım. Önce şu gördüğünüz plastik aksamı çıkartacağım ki varyatöre rahat ulaşabileyim. Ardından da, e, kapağı, şu gördüğünüz kapağı çıkartacağım. İçinde kayış var, varyatör var. Şu an ben işlemleri, e, bitireyim. Ondan sonra videoyu açtıktan sonra kapağı tekrar devam edeceğim. Evet, tahmin ettiğim gibi bir sorunla karşılaştım. Varyatör kayışında bir şey yok ama şurada gördüğünüz gibi varyatörün şu dagaların olduğu bölüm çıkmış. Yani somun buradan gevşeyip dışarı vermiş kendini. Demek ki gelen ses oymuş. Yani bunun tekrar sıkılması lazım. Kayışta herhangi bir şey görünmüyor. Sağlam görünüyor. Kayışa dokunmayacağım. Sadece o, e, şu civatayı sıkacağım, somunu. Tekrar eski haline. Bunlar zamanla, e, burada gördüğünüz gibi yollar hep, e, parke taş. E, tabii araziye de gittiğimiz oluyor ama genelde bu sarsıntılar bu parke taşlardan meydana geliyor. O parke taşlar da bu, bu tür somunların gevşemesine neden oluyor. Muhtemelen bunda da vardır. Bunu da sıkmaya çalışacağım. Ama göründüğü kadarıyla şuraya biraz sprey sıkmam gerekecek ki o içindeki şu alüminyumdan kopan parçalar burada ara, araya girmesin diye burayı biraz temizlemem gerekecek. Onun dışında herhangi bir şey yok gibi görünüyor. Sağlam gibi görünüyor. Evet. Yani onu sıkıp o somunu ondan sonra tekrar çalıştıracağım. Şimdilik bu kadar. Yani çok da bir şey yok gördüğünüz gibi. Herkesin yapabileceği bir şey bu. Evet. Görüşürüz daha sonra. Evet, e, biraz önce elimde bulunan bu karbüratör temizleyici ile buradaki kalan isi, kurumu temizlemeye çalıştım. Zaten çoğunun görevi aynı. Uçucu bir sprey bu. Biraz beklettikten sonra kuruduğunu tam olarak anladıktan sonra işlemlere devam edeceğim. Sonra kapağımı tekrar kapatacağım.
Sanırım bu tamirat bakım işlemini de böylece tamamlamış olacağız. Tekrar görüşmek üzere. Çalıştırdığım zaman tekrar video paylaşacağım sizinle. Evet, gördüğünüz üzere o somunu sıktım ama o somunu sıkmak için, çünkü varyatör e, sabit olmayan bir e, mekanizma olduğu için onu mutlaka şu gergiyle sabitleştirmek gerekiyor. Gördüğünüz gibi takıyorsunuz, bir yere dayandırıyorsunuz bu aleti. Ondan sonra sıkabiliyorsunuz. Bu alet olmadan o varyatörü maalesef sıkıştıramazsınız. Şu anda gördüğüm kadarıyla iyi çalışıyor. Somunda bir oynama yok ama bu olmayacağı anlamına gelmez. Yarın öbür gün yine olabilir. Gördüğünüz gibi hareketli bir aksam ve o yüzden de zamanla titreşimlerle kendini boşa bırakabiliyor. Oraya mümkünse bir fiberli bir somun koymak daha mantıklı olur gibi geliyor. Şimdi birazdan kapağı kapatacağım. Sonra tekrar bir son haliyle size çalışırken göstereceğim. Şimdilik bu kadar gibi geliyor bana. Herhalde oldu gibi yani. Evet, şu anda e, toplama işlemini kısmen bitirdim. Yani kapağı kapattım. Şimdi şuranın e, ayaklığı var. Onu takacağım yerine. Ama gördüğünüz gibi ses gayet değişti. Güzel çalışıyor. Varyatöre de bakımını yaptık. Bugünlük A T V bakım onarımdan size söyleyebileceklerim bu kadar. Bir tur atacağım. Kendimce deneyeceğim. Ondan sonra da tamam deyip eve çıkacağım. Sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi bayramlar dilerim eğer görüşemez.